O ne?
Ne oldu?
O ne? Baksana bir arkaya. Sende gözüküyor mu? Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi Georgopol atlıyoruz. Yanında Kroxy kardeşim var. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. E, gördüğünüz gibi hız ona ne avradın, ne oluyor? Lan Kroxy. Gelen çok fazla adam var Kroxy.
Aynen öyle. Naruto.
Kardeşim bok yedik. Silah lazım bana.
Silah vermedi.
Ne var, gel atayım bana.
Silah yok, silah yok.
Silah var bende, silah yok. Bayağı güzel. Arkadaşlar çok fazla adam geldi. Oğlum burada bir silah çıksın var ya. Çık lan. Aha. Gel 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 bana gel. Gel oynayalım. Önüm. Kanka bir baygın.
Helal.
Ben şurada bir kill basacağım. Dikkatli oyna. Oğlum çok adam geldi. Oynanır ya, buraya gel. S S var birinin. Üçler galiba.
Aa burada varmış.
Lan ne oluyor lan, neyim ben?
Helal lan sana.
Gel bana.
Helal lan.
Ha, bot da çaldık. Oğlum ne döndüm be?
Helal.
Abi bakar no bir ben miyim ya?
Helal.
Allah kahretmesin.
Sensin o.
Tam sıkar aldım ben. Verdik arkadaşlar, hesabını verdik onun.
Vallahi
Ben yavaştan şu sola oynayacağım.
Çok adam geldi bu arada.
Oğlum çok arkadaşlar, çok fazla da vardı. Bu arada e, lütfen like atmayı unutmayın.
Evet.
Teşekkürler.
Burada.
Görün görün. Haydım.
Helal. İki kişiler, biri solda.
Ay dörtler dörtler.
Ay.
Dur.
Yanlış oldu.
Allah canıma bak.
Son birilerde. Son birin silahı yok bu arada.
Bu kaldırma mekanına gitmiş olabilir. Ya sen ne kötüsün, ne ne niye bu kadar bayılıyorsun?
Hadi. <laughs>
Ben medkit basım arkadaşlar. Ee, bu arkadaş tutmaya gitti galiba. Tutsun bir daha vuracağız. Yok kaldırsın bir daha vuracağız. Gördüm iki. Gitti.
Helal.
Neyim ne, Allah kahretmesin ya.
Çok iyisin. Sen nesin be?
Arkadaşlar sıkıntı çıkacak. on kilimiz oldu burada direkt. Abu Bakar'ım var. E, M dört de bulduk, iyi.
Adam geldi Naruto.
Nerede?
Adam geldi. Paraşütle indi önümüze.
Canım bira. İki basım oynayacağız.
Oynayabiliriz. Hangara mı girdi acaba? Evet, hangara girdi.
Hangardan mı yoksa çıktım hangardan?
Hangarda, hangarda. Yo, hangarda.
Hadi yoluna kardeşim. Nasıl lan? Onun canı azdı ya.
Canı az bu arada, canı az. Oyna oyna.
Neyse lan sen gel buraya gel, bekle.
Helal.
Arabik.
Aa adam var.
Allah. Tamam tamam kaç.
Arkadaşı burada. Kitim var mı? Vereyim bandaj. Geldi. Tamam. Bakın.
Hadi kardeşim yoluna.
Sen nesin be?
İyi arkadaşlar, güzel kill oldu. Ya bu beni gıcık etti. Bu Arabik var ya, bir böyle pik atıyor falan.
Gayet iyi.
Tamam yatın lan aşağı Arabikler.
Evet.
Şimdi bir araba bulalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Let's go arkadaşlar. Lan.
Evet.
O ne?
Ne oldu?
O ne? Baksana bir arkaya. Sende gözüküyor mu?
Aa Toros var.
O ne oğlum?
O ne?
Oğlum adam görüyor musun sen?
Toros var. Yo, bende gözükmüyor.
Yemin et.
Vallahi gözükmüyor.
Oğlum hile gibi gökten indi aşağı. Yemin ediyorum sana gökten böyle yavaş yavaş iniyordu.
Bende gözükmüyor vallahi.
Aynen bak sende bende gözüküyor, evet evet.
Görüyor musun hala?
Arabaya alsana sen.
Yok. Allah Allah, ben görmüyorum.
Burada, tam burada. Bak içinden geçemiyorum.
Dur geliyorum ben de bakayım. Araba.
Yo yo bug'da kalmış ya. Yanmıyor da. Dur bakayım taşıyabilir miyim? Oha önüme yapıştı lan bu. Yemin ediyorum önüme yapıştı.
<laughs>
Hah tamam gitti gitti. Adam mı vardı lan orada?
Adam var. O burada vurmuşlar.
Oo.
Uf.
Ne olmuş buraya, ne olmuş?
Ne fight dönmüş gibi. Her yerde les.
Lan ileride Oğuz var ha. Aa solda bir ha.
Aa solda da var. Kaldırıyor kaldırıyor. A- araba geldi Naruto.
Fark ettim. Helalsin oğlum.
Evde diğeri.
Baydım.
Süper. Dışarıdan da geldi. Bot mu?
Ne yapıyorsun botçuk, ne yapıyorsun? Gel buraya. Bu arada bu kili ben bitirdin mi sen burada kilimi?
Süper.
Tamam tamam ben kilimi aldım. Dur dur bakalım ne yapacak.
Çık vur direkt.
Bek, bekle bekle bekle.
Yerde yatıyor.
Vurmayacağım. Biliyorum biliyorum bak. Bak bak. Ya.
<laughs>
Oğlum vur lan vur vur. Lan ölüyoruz. Seni de vuruyor da.
Uy.
Allah çarpsın seni de vuruyordu. Sesin var mı?
<laughs> Vallahi ya.
Arkadaşlar ee, sıkıntı çıkacaktı.
Gel sen yine buraya.
Oğlum acımayacaksın. Pat pat vuracaksın hepsine. Baksın. Aa.
Lan.
O değilse bırak kaldırsın.
Gel gel. Kitin var mı?
Tamam.
Vereyim mi?
İtem var var. Şey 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 araba. Rozhok'ta gördüm gel. Arkadaşlar bu arada bir beş on bin like gelirse çok güzel olur. Buradan aşağı doğru iniyordu o araba da. Bakalım daha nasıl bulacağız.
Dur bakalım.
Aa, önümüzde araba mı? Adam var mı içinde? Var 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 var.
Araba.
Ne yapıyor lan bunlar?
Var.
Ana A F K kalmış.
Normal duruyor lan bu. Bu ne?
Allah A F K değilmiş.
Abi.
Allah'ın kötüsü.
Üf.
Legend Akrep. Korktum lan.
Rezon.
Böyle arkadaşlar bir Pochinki'ye bakalım. Var mıdır adam acaba? Yok abi yok, baksana. Abi istiyorum ya böyle bir takım gelsin. Hatta iki takım bir anda gelsin. Hepsini vurayım. Şu an e, Crocs kardeşim nerede adam olabilir şu an?
Şu anda hemen söylüyorum. Şu kaldırım yerinde adam vardır.
Benzin. Emin misin? Tamam gel hadi gidelim oraya.
Eminim.
Araba durmuş ve spam. Aha!
Baya.
Allah'ın hilesi. Oğlum ne hile kullanıyorsun lan?
Oy.
Nereden bil? Anana vurun dört kişilere.
O dört kişi. İçeri.
Canları bir, canları bir, gel gel gel.
Birinin canı, birinin canı bir kanka. Aha oradalar.
Oğlum canlarını bir bıraktım lan. Durdular mı?
Oradalar. Durdular durdular. Vurdun Naruto. Helal. Ar arabanın önünde. Ara.
Üf oğlum ne güzel sprey attım be.
Helal be. bir ve dört.
Ne güzel sprey attım.
bir ve dört. Eline sağlık.
Bu kim biliyor musun işgalci? Bak bak ismini oku bunun. Legend Akrep. Şu A F K olan.
Evet.
Ben şu arabayı değiştirelim mi bu yoksa bu patlar.
<laughs> Oy.
Allah canım az.
Hop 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 yavrum.
Abi üç x e, no biri geri alıyorum.
Tamam.
Ay yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor. Umarım görmez. Ağaçta. Ağaçta.
Gördüm.
Helal.
Helal sana.
Kırmızı arabayı kaldırsana mı?
Attım seni istedim.
Yo yo bana kırmızı arabayı getir.
Benzin yok, benzin yok.
Harbi mi?
Evet evet.
O zaman gel arabamıza gel. Galiba kaldırma yerinde bunun arkadaşı. Yukarıda araba var bak.
Takla atmış o.
Abi böyle bir tepede nasıl nasıl böyle düz durabiliyor bu araba?
<laughs> Allah.
Nasıl olabiliyor bu harbiden? Bak kardeşim bunu bir düzeltelim geçmeden.
Bu ne ya? Daha on sekiz kişi var ya, süper.
Aynen on altı kişi var arkadaşlar. İyi, benim yirmi üç kilim var. Abi bak drop'u alacağız ya, drop'u bak.
O çatıya düşmüş.
Düştüğü yere bak.
Allah.
Yok abi ben onu indireceğim. Arkasına gitti bomba. Tamam indireceğim.
Bir bomba alır.
Aha ileriden var.
Oy.
Düş lan.
Şu evde bu arada. Haberin olsun.
Ee, tamam bomba şey oldu. A V M çıktı. Çok iyi. Bırak bırak gelsin.
Tamam. Durdu bu arada.
Yedi bir tane. Aa kaça bak kaça.
Helal. Biri daha var galiba. Dikkat et. Ha aşağıda. Naruto.
Tamam. Hayır hayır vursan onu.
Bir dakika. Nereye baydık?
Yo aşağıyı sen vur.
Aşağıya baydım.
Tam bunu vuracağım ben.
Arkaya vaz geldi kanka. Arkaya vaz geldi.
Lan öl be.
Tepeye vaz geldi.
Tamam tamam medkit'e basacağım.
Attım sana smoke.
Bir de daha arkada bir tane bir bay- baygınım vardı aynen. Ya arkadaşlar dört x hassasiyeti yapılmamış. Ya ondan öyle.
Çektim onu da.
Uçursa lan beni oradan. Bak daha şurada adam.
Uçurayım mı?
Duvarda duvarda aynen. Uçsun lan. Oha.
Uf.
yedi yedi.
Eve girdi.
Vallahi yedi.
Süpersin. Oynadık evet.
Bak tek attım.
Helal be.
Oğlum yedi lan.
Çok iyi uçtuk ama.
Bak arkadaşlar orada S S TikTok çıkmış, neyim ben ne? Böyle hile gibi uçtum ya adama.
Evet.
Hadi arabaya.
Hile misin be?
Boğaz hala tepede. Oynayalım ona. Hemen arkadaşlar tepeyi de oynayalım hızlıca. Bu Boğaz geldi de ama var mı?
Adam. Abi adam nereye gitti anlamadım. Orada.
Geldi ama yani adam yok. Bak bu tehlikeli ha. Bundan korkacaksın.
Biraz pusuyor gibi.
Gel atla. Tokul, toku dolu olabilir.
Geldim.
Aha alan öldü biri. Aa şey şey. Çok iyi.
Aha solda. Alt katta direkt. Ay ne varmış.
Süpersin.
Bitirmesin be. Bitirme.
Yine finishledim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu Barış kim biliyor musun? Hani ilk başı bir ve üç attığım adamlar vardı ya.
Onlardan biri. Helal.
Tamam, bir tane daha kill basalım.
Two seconds later.
Gördüm. Hadi gel lan sniper fight'e.
Uy. Uy. Helal.
Yani arkadaşlar e, fark ettiyseniz ilk sıktıklarında silahı bırakmadım. Çünkü öyle sıkıyordum. En sonunda emin bir şekilde neyim ben ne ne. Son üç kişi. otuz üç kilim olacak hepsini vurursam.
Gördüm.
Ne yapıyorsun lan? Bir sağda bir arkamda var.
Bir tanesi önünde. Aynen öyle.
Zıplıyor lan bu, beni tanıdı mı?
Zıplıyor. Tanıt nasıl tanımaz?
Lan bu hesapta nasıl sanırsın? Alo. Kardeşim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor.
Ne yapıyorsun reis?
Vallahi içeride oturmuşum Naruto abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum nereden tanıdın lan beni? Gel gel. Gel şu adam vuralım gel.
Victor Reis'sin, Victor Reis.
<laughs> Ne ala?
Tanımazsak ayıptır.
Dikkat et Naruto.
Headshot yedi ha benden.
Helal.
Eline sağlık abicim gel. Abi videoda videoyu bir demek istediğin var mı?
Like atın, abone olmayı da unutmayın.
Eyvallah abi. E, rank asıyor musun? Salayım mı yine?
Ben kasıyorum.
Tamam al abi.
Ama yine de sana kalmış.
Yok yok abi. Eline sağlık abi.
Senin de.
Tamam. Güzel güzel arkadaşlar. Çok iyi maçtı. dört bin hasarım var lan. Toplam beş bin hasarımız var. Arkadaşlar e, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. E, bay bay görüşürüz.